Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözüme devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Eski Türk devletlerinde hükümdarlar çeşitli unvanlar taşırdı. Aşağıdakilerden hangisi bu unvanlardan biri değildir demiş. Kaan, Han, İlteriş, Hakan, bunlar biliyorsunuz ki arkadaşlar eski Türk devletlerinde hükümdarlar e, ne yapıyordu? Bu unvanları kullanıyordu. Ama Tudun arkadaşlar yoktur. Tudun biliyorsunuz ki eski Türklerde vergi memurlarına verilen bir isimdi. O yüzden cevabımız B şıkkı oldu. Geldik ikinci soruya. Cengiz Han'ın ölümünden sonra merkezi otoritenin zayıflamasıyla Moğol İmparatorluğu topraklarında kurulan devletler arasında hangisi yer almaz demiş. Çağatay Hanlığı var, Altın Orda Devleti var, İlhanlı Devleti var, Kubilay Hanlığı var ama arkadaşlar Safevi Devleti yoktur. E, Safevi Devleti biliyorsunuz ki bin beş yüz iki bin yedi yüz otuz altı yılları arasında İran merkezli yaşamış olan bir Türk İslam Devleti'ydi. Ancak Moğol İmparatorluğu parçalandıktan sonra Karadeniz'in kuzeyinde biliyorsunuz ki Altın Orda Devleti kuruluyor. Çin'de Kubilay Hanlığı, Türkistan'da Çağatay Hanlığı, İran'da da İlhanlı Devleti kuruluyordu Hülagü Han tarafından biliyorsunuz ki. Geldik üçe. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur diyor bizlere. Baba İshak, diğer adıyla Baba İsyanı, Baba Ali Baskını, Köse Dağı Savaşı'nı vermiş. Arkadaşlar Baba Ali Baskını biliyorsunuz ki bin dokuz yüz on üçte İttihat Terakki Cemiyeti tarafından gerçekleştiriliyor. Bu baskından Kamil Paşa hükümeti düşürülüyor. Yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti kuruluyordu. Dolayısıyla Baba Ali baskını Anadolu Selçuklu Devleti ile ilgili değil, Osmanlı Devleti ile ilgilidir. Baba İshak isyanı ile Köse Dağı Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkili isyanlardır. Her ikisi de ikinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminde meydana gelmiştir. Köse Dağı Savaşı'nda İlhanlara karşı yapıyoruz biliyorsunuz ki Baycu Noyan önderliğinde arkadaşlar bin iki yüz kırk üç tarihinde. Cevabımız o yüzden bir üç olmuş oldu. Geldik dördüncü sorumuza. Osmanlı Devleti'nde kadı ve müderris atamalarından sorumlu olan ve Divan-ı Hümayun'daki davalara bakan Divan-ı Hümayun üyesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki de kazaskerdir. Kazasker arkadaşlar kadı ve müderris atamalarından sorumludur. Ve Divan-ı Hümayun'daki davalara bakan Divan-ı Hümayun üyesidir kazasker. Sadrazam padişahın mührünü taşır arkadaşlar. Nişancı padişahın fermanlarına padişahın tuğrasını çeker, arazi kayıtlarından sorumludur. Defterdar mali işlerden sorumludur. Reisülküttab ise dış işlerinden sorumludur. Arkadaşlar hepsini açıklamış olduk. Cevabımız değişik oldu. Geldik beşinci sorumuza.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde eğitim kurumları arasında yer almaz demiş. Enderun evet, Şehzadegan evet, Bedesten hayır arkadaşlar. Bedesten e, biliyorsunuz ki kapalı çarşı anlamına geliyor. Dolayısıyla eğitim kurumları arasında yer almıyor. Enderun neydi? Saray okuluydu arkadaşlar. Şehzadegan Mektebi, şehzadelerin devlet yönetimi konusunda bilgi sahibi olmaları için saray içinde açılan okuldu. İptidai Tanzimat döneminde açılan ilkokullara verilen isimdi. İdadi ise lise dengi okullara verilen isimdi. Geldik altıya. Hangisi Osmanlı Devleti'nde kullanılan para çeşitlerinden biri değildir demiş. Altın var, kuruş var, kaime, mecidiye var ama kamdu yok. Kamdu İslam öncesi Türk devletlerinde bez paraya verilen isimdi. yediye geldik. Hangisi Osmanlı Devleti dönemine ait köşk ya da saraylardan biri değildir demiş. Çinili Köşk, Revan Köşkü, Bağdat Köşkü, Çırağan Sarayı vardır Osmanlı Devleti'nde ama e, Kubadabad Sarayı ise arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir. Cevabımız C şıkkı oldu. Geldik sekize. Osmanlı'da bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Anlaşmasıyla başlayıp bin yedi yüz otuz Patrona Halil İsyanı'yla sona eren döneme Lale Devri denir. Hangisi Lale Devri'nde yaşanan gelişmeler arasında yer almaz demiş. Tulumbacılar Ocağı kuruluyor. Yusuf Agah Efendi'nin Londra'ya elçi olarak gönderilmesi Lale Devri'nde değil arkadaşlar üçüncü Selim dönemindedir. üçüncü Selim dönemindedir. O yüzden cevap B şıkkı olmuş oldu. Lale Devri'nin padişahı kimdi? üçüncü Ahmet'ti. Arkadaşlar unutmayınız. Çiçek kayısı yapılıyor bu dönemde. Vankulu lügati basılıyor. Kütüphaneler açılmış oluyor bu dönemde. Geldik dokuzuncu sorumuza. Yukarıdakilerden hangileri on sekizinci yüzyılda Türk müziğinin Avrupa'yı etkilemeye başladığının kanıtıdır demiş bizlere. Bakıldığı zaman arkadaşlar İtalyan ressam Agustin Tassi'nin Mehterbaşı, Mehterbaşı ve beş Türk çalgıcı, çalgıcısı adlı tabloları vardır. Evet. Mozart'ın beş numaralı konçertosu var. Beethoven'ın Atina Harabeleri adlı eseri vardır. Bunların üçü de on sekizinci yüzyılda Türk müziğinin Avrupa'yı etkilediğini nedir? Bunlar kanıtıdır. Geldik ona. Hangisi on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yaşanan ıslahatların özellikleri arasında yer almaz demiş. Birçok alanda yapılıyor arkadaşlar. E, askeri, mali e, arkadaşlar birçok alanda yapılıyor. Devletin öncülüğünde gerçekleştiriliyor. Devletin bağımsızlığını koruma amacının e, olması var mı? Var. Azınlıkların ayrı, ayrı, e, ayrılıkçı çalışmalarını engellemek e, amacının olması var. Batılılaşma hareketlerini başlatması arkadaşlar on dokuzda değil on sekizde başlıyor. on sekizinci yüzyılda başlıyor. O yüzden cevap E seçeneği oldu. Geldik on bire. Bakalım sorumuz neymiş? Ee, yukarıdaki gelişmelerin Osmanlı hükümdarları ile eşleştirilmesi hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor bizlere. Ee, Sanayi Nefise Mektebi'nin açılması arkadaşlar ikinci Abdülhamit. Abdülhamit. Darülfünun'un açılması Abdülaziz. Abdülaziz.
İstanbul'da kız ve erkek çocukları için ilk öğretimin zorunlu olması ikinci Mahmut zamanındadır. E, o yüzden cevap ne oldu? Baktığımız zaman, e, baktığımız zaman evet C şıkkı doğru şıkkımız olacak. Geldik bir diğer sorumuza. on ikideyiz. Hangisi Ziya Gökalp'e aittir demiş arkadaşlar. Türkçülüğün esasları Ziya Gökalp'e ait. Yusuf, e, üç tarzı siyaset arkadaşlar Yusuf Akçura'ya ait. Akçura. Vatan yahut Silistre kime ait? Namık Kemal'e ait. Namık Kemal. Türk'ün Ateşle İmtihanı Halide Edip Adıvar'a ait. Adıvar. Üç devirde bir adam kime ait? Cemal Kutay'a ait bir eserdir bu da. Cevabımız A şıkkı oldu. Geldik on üçe. Ne diyor sorumuz? Mustafa Kemal'in Conk Bayırı, Anafartalar ve Arıburnu'nda, Arıburnu'nda düşman güçlerine karşı büyük başarılar kazandığı ve size ben taarruzu değil ölmeyi emrediyorum emrini verdiği savaş hangi savaştı? Çanakkale Savaşı. Arkadaşlar Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal bu sözü söylemiştir. Geldik bir diğer sorumuza. on dörtteyiz. Biraz geri alalım şöyle. Milli Mücadele Hazırlık dönemi ile ilgili hangisi yanlıştır demiş bizlere. Milli mücadelenin amaç, yöntem ve gerekçesini belirlemesi Amasya Tamimi, Amasya Genelgesi'dir. Doğru. Temsil heyetinin üye sayısının artırılarak yetkilerinin tüm yurdu kapsayacak şekilde genişletilmesi Sivas Kongresi'nde doğru. Milli sınırlardan ilk kez söz edilmesi Havza Genelgesi mi? Hayır arkadaşlar. Ee, nerededir? Erzurum. Şuraya yazalım. Erzurum Kongresi'nde olacaktır. Milli sınırlardan ilk kez söz edilmesi. Havza Genelgesi ise milli mücadelenin ilk ulusal genelgesiydi. Manda ve himaye fikrinin ilk kez reddedilmesi Erzurum'da doğru. İstanbul hükümetinin temsil heyetinin resmen tanınması Amasya görüşmelerindedir. Bu bilgimiz de doğru olacak. Geldik on beşinci sorumuza. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide kabul edilen Misak-ı Milli için hangisi söylenemez demiş bizlere. Yeni Türk Devleti'nin kurulduğunun kanıtı mıdır arkadaşlar? Hayır. Yeni Türk Devleti'nin kuruluşuna işaret eden gelişme olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması gösterilebilir. Misak-ı Milli ise bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da toplanan son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne ne yapmıştır? Kabul etmiştir. Cevap A şıkkı olacak. E, İstanbul'un resmen işgaline sebep olmuştur. Doğru. Kabulünde Felah-ı Vatan grubu etkilidir arkadaşlar. Doğru. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilmiştir. Doğru. Elviye-i Selase'de ve Batı Trakya'da halk oylaması yapılması gerektiğini belirtmiştir. Doğru. Geldik on altıya. bin yedi yüz bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Osmanlı Devleti'nden kapitülasyon elde eden, Lozan Antlaşması'ndan önce kapitülasyonların, kapitülasyonların kaldırılmasını kabul eden ülke hangi ülke? Rusya. Hangi anlaşmayla? Moskova Antlaşması'yla. Moskova arkadaşlar anlaşmasıyla ne yapıyor? Kapitülasyonları kaldırmış oluyor Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda. Arkadaşlar Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda. Bakın hangi savaşın sonucunda kaldırmıştır gibi bir soru gelebilir arkadaşlar. Önemlidir, bu iki bilgiyi unutmayalım. Geldik on yediye. İnönü Savaşları'nın kazanılmasının hangisini ortam hazırladığı savunulamaz demiş bizlere. Türkiye Büyük Millet Meclisi güç kazanıyor. Doğru. Londra Konferansı düzenleniyor. Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda. E, Moskova Dostluk Kardeşlik Antlaşması imzalanıyor. Daha önce bahsettik Rusya'yla. Doğu cephesi kapanması arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Doğu cephesinin ka- e, kapanması, e, Kafkas sınırının kesinlik kazanması arkadaşlar. Bu ikisi karıştırılmamalıdır. Baktığımız zaman arkadaşlar Kurtuluş Savaşı döneminde Doğu cephesi Ermenistan'la düzenlenen Gümrü Antlaşması'yla kapanıyor. İnönü Savaşları ise bu antlaşmadan sonraki süreçle ilgilidir. Ayrıca arkadaşlar burada şunu belirtmemiz lazım. Doğu cephesinin kapanmasıyla Kafkas sınırının kesinlik kazanması daha önce bahsettim karıştırılmamalıdır. Zira Kafkas sınırının kesinlik kazanması Kafkas Cumhuriyetleri, e, Cumhuriyetleri ile imzalanan Kars Antlaşması ile ilgilidir. Bu ikisini karıştırmıyoruz. Cevap değişik olmuş oldu. Yani Doğu cephesinin kapanması Gümrü Antlaşması'yla. Gümrü Antlaşması'yla olacak. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasasının kabul, e, kabul edilmesi yine e, İnönü Savaşları'nın sonucundadır. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. on sekize geldik. Lozan Antlaşması ile Türkiye'nin yukarıdaki sınırlarından hangilerinde herhangi bir değişiklik yaşanmamıştır diyor bizlere. Baktığımız zaman Suriye, Kafkas, Yunanistan'a vermiş. Lozan Antlaşması'nda Yunanistan savaş tazminatı olarak Karaağaç'ı Türkiye'ye veriyor. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile Meriç Nehri Türkiye ile Yunanistan arasında sınır kabul ediliyor. Karaağaç'ın Türkiye'ye bırakılmasıyla Yunanistan sınırında değişiklik yaşandığı savunulabilir arkadaşlar. Ee, Suriye sınırı bin dokuz yüz yirmi birde imzalanan Ankara Antlaşması'nda belirlenen şekliyle kabul ediliyor. Kafkas e, sınırı ise arkadaşlar zaten Kars Antlaşması'yla kesin, e, kesinlik kazanıyordu. Bu ikisi, ikisinde herhangi bir değişiklik yoktur. Cevap bir iki oldu. Geldik on dokuzuncu sorumuza. Bakalım sorumuz neymiş? Biraz uzun soru. Önce bir okuyalım arkadaşlar, sonra bakalım sorumuz ne diyor bize. Türk devlet geleneğinde devletler sürekli olarak yazılı ya da yazılı olmayan belli kurallara bağlı olarak yönetilmiştir.
İlk Türk devletleri töre adı verilen yazılı olmayan Türk devlet geleneğine göre yönetildi. İslamiyet'in kabulünden sonraki süreçte İslam hukuk sisteminin yanında Türk devlet geleneği devlet yönetiminde bağlayıcı olmuştur. Çağdaş anlamda anayasal süreç ise on dokuzuncu yüzyılda başlamıştır. Hangisi on dokuzuncu yüzyılın başlarından yirminci yüzyılın ikinci yarısına kadar geçen dönemde yaşanan hukuksal faaliyetler için doğru bir bilgi değildir demiş bizlere. Bakalım şıklarımıza. Ee, çağdaş anlamda anayasal süreç Tanzimat Fermanı ile başlamış, Kanun Esası'nın yürürlüğe girmesiyle e, anayasal düzene geçilmiştir. Doğru. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda ilk değişiklikler, e, değişiklikler Cumhuriyet'in ilanıyla yapılmıştır. bin dokuz yüz yirmi üç değişikliği doğru. yirmi dört Anayasası'ndan yirmi sekizde devletin dini İslam'dır ibaresi çıkarılmıştır. Doğru. Medeni Kanunun kabulüyle resmi nikah zorunluluğu getirilmiş, tek eşli evlilik kabul edilmiş, mirasta ve şahitlik, e, şahitlik, e, şahitlikte kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Doğru. Medeni Kanunun kabulüyle yirmi bir Anayasası ve yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası yürürlükten kalkmıştır. Arkadaşlar bakıldığı zaman yirmi bir e, Medeni Kanunuyla e, arkadaşlar bu değil. E, yirmi dörtte kabul edilen yani yirmi dört Anayasası ile ilgilidir. Medeni Kanunla ilgili değildir. E, burada kelime oyunu yapmış. E, cevabımız ne olacak? E şıkkı olmuş olacak. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasıyla Anayasasıyla yirmi bir ve yetmiş altı arkadaşlar yürürlükten kalkmış oluyor. Geldik yirminci sorumuza. <clears throat> Öğretim Birliği Yasası kapsamında hangisi yer almaz demiş bizlere. Türkiye dahilinde bütün eğitim ve bilim kuruluşlarının Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması var. Tarih dersinin öğretimin bütün basamaklarında zorunlu kılınması var mı? Arkadaşlar yoktur. Öğretim Birliği Yasası dediğimiz Tevhidi Tedrisat Kanunu biliyorsunuz ki üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılıyor. Tarih dersinin öğretimin bütün basamaklarında zorunlu kılınması ifadesi bin sekiz yüz altmış dokuz Marifi Umumiye Nizamnamesi'nin kapsamında yer aldığından cevabımız B şıkkı oldu. Şer'iye ve Evkaf vekaleti veya özel vakıflar tarafından yönetilen bütün medreseler ve okulların M E B'e bağlanması doğru. Yüksek din uzmanları yetiştirmek üzere üniversitede İlahiyat Fakültesi kuruluyor, doğru. Milli müdafaaya bağlı olan askeri rüştiyeler ile idarelerin M E B'e bağlanması doğrudur. Geldik yirmi bire. Ne diyor sorumuzda? Hangilerinin kuruluşunda Atatürk'ün rolü ve katkısı vardır demiştir. Türkiye İş Bankası var. İlk özel banka. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluşunda arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal'in isteği doğrultusunda açılıyor. Ali Fethi Okyar tarafından. Ziraat Bankası ise ikinci. Abdülhamit döneminde açılıyor bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde. O yüzden cevap bir iki oldu.
beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda İngiltere ile imzalanan Ankara Antlaşması ile Türkiye Musul'u İngiltere'nin mandası altında bulunan Irak'a bırakmıştır. Musul sorunun yaşandığı dönemde Türkiye'de yaşanan gelişmeler arasında hangisi yer almaz demiş. Nasturi ayaklanması çıkıyor Hakkari'de, doğru. Meni Müskürat Kanunu'nun çıkarılması arkadaşlar bu birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemindedir. bin dokuz yüz yirmi yirmi üç arasında. O yüzden cevap B şıkkı oldu. Ali Fethi Okyar hükümeti istifa ediyor. Şeyh Said isyanı çıkıyor. İsmet İnönü dönemi geliyor biliyorsunuz. Ali Fethi Okyar'ın istifasından sonra. O da Takrir-i Sükun Kanunu çıkarıyor. Cevabımız B şıkkı oldu. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar içinde yer alan milli güçleri etkin, milli iradeyi egemen kılmak esastır maddesi Atatürk'ün ilkelerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir demiş bizlere. Ve bağımsızlık, cumhuriyetçilik, halkçılığı vermiş. Milli güçleri etkin ifadesi bağımsızlık ilkesiyle arkadaşlar. Milli iradeyi egemen kılmak ifadesi cumhuriyetçilik ve halkçılık ilkesiyle alakalıdır. O yüzden üçü de vardır bunda, burada. Geldik yirmi dörde. Bakalım yirmi dört neymiş? Atatürk'ün insan mensubu olduğu milletin varlığını ve saadetini düşündüğü kadar bütün cihan milletlerinin huzur ve refahını düşünmeli ve kendi milletinin saadetine, yani mutluluğuna ne kadar kıymet veriyorsa bütün dünya milletinin saadetine hizmet etmeye de elinden geldiği kadar çalışmalıdır. Sözü doğrultusunda Türkiye otuz iki otuz dokuz yıllar arasında hangilerine katılmıştır diyor bizlere. Ee, bakalım Briand-Kellogg Paktı arkadaşlar biliyorsunuz ki Amerika ve Fransa öncülüğünde bin dokuz yüz yirmi sekizde oluşturuluyor. Türkiye bin dokuz yüz yirmi dokuzda katılıyor. Milletler Cemiyeti'ne bin dokuz yüz otuz ikide üye oluyoruz. Sadabat Paktı ise bin dokuz yüz otuz yedidir. Baktığımız zaman bu tarihler arasında hangileri var? iki ve üç vardır. Cevabımız D şıkkı oldu. Atatürk'ü on iki Ocak bin dokuz yüz otuz dörtte Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteren devlet adamı hangisidir demiş. Hangisi? Yunan arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki e, Yunanistan'ın başkanı kimdir? Venizelos'tur. Cevabımız Venizelos oldu. Barış Ödülü'ne aday gösterdi Atatürk'ü. Türkiye İkinci Dünya Savaşı sürecinde düzenlenen konferanslardan hangisine katılmıştır diyor bizlere. Yalta'ya katılmadık, San Francisco'ya katıldık, Adana'ya katıldık. Cevabımız iki üç oldu. Son sorumuzdayız. Zürih ve Londra Anlaşmaları doğrultusunda bin dokuz yüz altmışta bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti ilan edildi. Hangisi kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığına getirilmiştir diyor bizlere. Sakın fazla küçüğü almayacağız Rauf Denktaş'ta. Bakın çok çok önemli. Arkadaşlar Kıbrıs Cumhuriyeti bin dokuz yüz altmışta. Bakın K K T C ile karıştırmıyoruz bunu. K K T C'nin kuruluşu bin dokuz yüz, şunu düzgün yazalım. bin dokuz yüz arkadaşlar seksen üçte kurulmuştur. Unutmuyoruz. seksen üçte kuruluyor ve kimdir? Rauf Denktaş'tır. Rauf Denktaş.
Ama altmışta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığına kim getiriliyor? Makarios. Yardımcısı, yardımcısı Fazıl Küçük arkadaşlar. Bu iki bilgiyi lütfen karıştırmayalım. Önemlidir, çıkabilir. Ee, ÖSYM sizden karıştırmanızı, karıştırmanızı istiyor burada. Ee, ne yapacağız? Tuzağa düşmeyeceğiz değerli dostlar. Evet, sizlerle birlikte yine yirmi yedi adet ÖSYM tarzı e, arkadaşlar deneme çözmüş olduk. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.